Millet İttifakı ne zaman zor duruma düşse can simidi gibi koşan bir ajans var ve o ajansın desteklediği bir İstanbul Belediye Başkanı var. Niye can simidi diyorum? Kısaca meseleyi, geçmişi sana hatırlatayım, sonra sözü sana vereceğim Sadık. Hatırlarsan bundan 2 hafta önce biz neyi konuşuyorduk? CHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin HDP ile birlikte oturup ihanet yasası dediğimiz anayasa taslağı üzerinde çalışma yaptığını ve Ümit Özdağ'ın iddiaları üzerinden İYİ Parti FETÖ'cülerin olduğunu konuşuyorduk.
Evet. Doğru.
Sonra bir sabah ne oldu? Bu konularla ilgili konuşmak üzere ekrana çıkacağı söylenen Meral Akşener ekrana çıktı. Birisi eline bir kağıt tutuşturdu, bir bilgi notu. Meral Akşener çıktı, o bilgi notuna baktı, dedi ki biliyor musunuz dedi.
İçişleri Bakanı
Ekrem İmamoğlu hakkında dedi bölücülükten soruşturma, inceleme başlatılmış dedi. Vay ulan neymiş, nasılmış bilmem şu bu, o mesele, o HDP ile yapılan anayasa ihaneti taslağı meselesi unutuldu.
görüşmeler kapandı.
Bir hafta boyunca Ekrem İmamoğlu hakkında inceleme başlatıldı mı başlatılmadı mı diye millet konuştu, o meseleler unutuldu. Şimdi Barış Yarkadaş CHP içinde yaşanan bu cinsel istismarları dile getirdi. Kıyamet koptu. Canan Kaftancıoğlu artık öyle bir köşeye sıkıştı ki nereye kaçacağını bilemez hale geldi. Yine Ekrem İmamoğlu imdada yetişti. Ne oldu?
Ne oldu bu sefer?
Dün gece kendine yakın bir haber sitesine bir haber uçurdu. Canan Kaftancıoğlu'nun ecel terleri döktüğü saatte. Neydi Sadık, ne diyordu 2 gün önce? Ekrem İmamoğlu'na suikast girişimi. Besleme medyaları bir anda o manşetlerle ortaya çıkmaya başladılar. Haberi ilk duyuran Flash TV. Oda TV, Flash, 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 İmamoğlu'na suikast.
O da değil.
Sadık, geri zekalı değilsek suikastın ne olduğunu biliyoruz değil mi? Suikast bir kişinin ortaya çıkıp silahlı silahsız çeşitli yöntemlerle birini aşağı indirmesidir. Eylemin gerçekleşmesidir. Burada ne var?
Yok, program yok. Ortada adam yok. Hayali bir örgüt ismi var. Bu arada da hani
Niye hayali? Bu arada DAEŞ meselesini senden bir dinleyelim. Niye DAEŞ?
abi şöyle normalde İstanbul'da DAEŞ'in gelip bu zamanda İçişleri Bakanlığı'nın <coughs> ve yine İstihbarat Teşkilatı'nın inanılmaz güzel çalışması var yıllardır Türkiye'de.
Bunu başka bir suikastle de anlatmak istiyorum. Ya İstanbul'da bir tane Allah'a şükürler olsun bir eylem yapmıyor hiçbir terör örgütü.
Diğer manşetleri de getirelim arkadaşlar.
Şimdi bunu deseler ki Antep'te, deseler ki işte Güneydoğu'da bir ilde hani Suriyelilerin fazla yani gidip geldiği, aradan böyle kaçak birilerinin girecek de bir şeyler yapacak filan anlayabiliriz. Ama İstanbul'da komik biraz, tamam mı abi? Yani İstanbul'da eğer birileri varsa bu işi yapabilecek, ittifak yaptıkları kol kola gezdikleri adamlara baksınlar. Biraz sonra bir tanesini anlatacağız.
İki tanesi.
Dolayısıyla iki tanesini anlatacağız. Dolayısıyla burada komik bir örgüt mantığıyla, ki bu örgütün de şu anda zaten esamesi okunmuyor yani buralarda.
Bak. Sadık şu genel kameradan da şuraya veriyorlar.
Şimdi
Sadık sana bir şey soracağım. Takır takır gidelim. Ekrem İmamoğlu'na suikast girişimi dediler.
nerede?
PKK yapıyor diyebilirler miydi?
Diyemiyorlar işte.
Niye?
Çünkü beraber hareket ediyorlar.
Çünkü HDP
Yani onlarla aralarında mesafe koymayanlarla beraber hareket ediyorlar.
evet.
Ama arkada
PKK'nın siyasi ayağını küstürürler eğer PKK.
aralarında ilişkiler var.
Tamam.
O ilişkilerden de bazı emareler var.
Peki FETÖ diyebilirler mi?
Yok.
Niye? Çünkü FETÖ bugün bile Ekrem İmamoğlu'nu CHP'yi destekliyor.
Diyemiyor.
CHP de en üst düzeyden Kemal Kılıçdaroğlu'nun ağzıyla içeride KHK'lı mazlumlar var diyerek içerideki darbecileri, meclisi, özel harekatı bombalayan darbeci namussuzları savunuyor. Peki DHKPC diyebilirler mi?
DHKPC diyemiyorlar mı? Diyemiyorlar.
Niye? Çünkü tabanı öyle.
Yani taban öyle demeyelim de.
Yani bütün tabanını tenzih ederim.
Taban öyle demeyelim de şöyle yani oranın orayla çok fazla içli dışlı oldukları noktalar var.
Taban derken bütün tabanına onu söyleyecek kadar ahlaksız olmadık daha da.
CHP taban değil. Estağfurullah.
Taban dediğim şey şu. CHP kendi tabanına da ihanet ederek partilerin belediyelerini ve teşkilatlarını DHKPC'li teröristlerden oluşturuyor.
Şimdi bu gözlemi herkes yapabilir. Biraz CHP'nin etkin olduğu yerlere, CHP'nin etkin olduğu yerlere gidin bakın.
DHKPC de diyemeyecekler.
Bu demin saydığımız örgütsel yapıların tamamının mutlaka bir belirtisini görüyorsunuz. Ya bir caddeyi tutuyorlar, ya bir sokağı tutuyorlar, ya bir şey yapıyorlar yani. Ve burada sessiz kalıyorlar. Bunun onlarca örneği var. Şimdi burada ya ben 15 yıldır abi ben de çalıştım.
Şimdi DHKPC de diyemiyorlar.
Kamuda çalıştım. En zor yerlerde de çalıştım. Her türlü terör örgütünün bir şekilde yuvalanmış, zamanında yuvalandığı yerlerde de çalıştım. Ya ben hani derecelendirmek olarak söyleyeyim, bir başkan olarak bile onlarca tehdit aldım. Bizim başkanlarımız kaç kere tehdit aldı. Ben emniyetten bir iki defa beni bile aramışlardı. Bak dikkat et, böyle böyle durumlar var diye. Ya devlette çalışan herkes, ama herkes, özel sektörün üst düzey yöneticilerinin bile bu konuda uyarıları var.
Bak bak. Bak Allah aşkına manşete bakar mısın?
Herkes bunu alır abi. Şimdi suikast düzenlendi.
Suikast düzenlendi.
Kim?
Adam yok ortada. Plan yok. Program yok. Bir baskın yok. Baskınla alınan bir ekip yok. Hani dersin ki ya bir hücre çökertildi. Olabilir. Ya bir hücre gelmiş çok sessiz kalmış olabilir. Hani hücre yok. Adam yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Adı var. Ne var? Bir tane kağıt, bir bilgi gelmiş denmiş ki korumalarınızı arttırın. Böyle bir şey olabilir. Ya bu olabilir kelimesini yaşamayan siyasi yok abi. Diyorum ki bak ben başkan yardımcısı olarak bile ben bile biliyorum bunu.
Sadık, sen benim hayatımın en ince detaylarını biliyorsun.
Şimdi burada
Kardeşimsin. Bana ne kadar tehdit geliyor?
evet. Evet
Devlet koruma verelim, koruma sayısını artıralım falan diyor mu demiyor mu?
diyor.
Ben çıkıp internet habere, net habere ya da bu video kanalında ya da Habertürk'te ya da CNN'de yayına çıktığımda bana suikast düzenlendi dersem millet bana neresiyle güler?
Koruma kararı. Niye? Bir de şöyle bir şey var. Zamanlama dedin ya. Şimdi bu zamanda bir olay olur.
Sadık konuşurken Savcı Sayan'ın tweetini bir ekrana getirelim.
Zamanlamada bir olay olur. Dersin ki Allah Allah. Ya bizim çalıştığımız bütün belediye başkanları onlarca böyle tehdit aldı abi. Onlarca emniyetten bilgi geldi. Uyarıldı. Aman dikkat edin, aman dikkat edin diye.
Bir de 15 gün önce uyarı gitmiş.
Onlarca.
Niye özellikle Canan Kaftancıoğlu meselesini?
Şimdi niye bugün o hemen olaya geliyor? Niye? Çünkü iki tane konu var. Baş edemiyorlar. Bir tanesi bu taciz meseleleri, cinsel istismar meseleleri. Öbürü de bir milletvekillerinin huzur bozan bir milletvekillerinin çıktığı her programda bu ülkenin huzurunu dinamitleyen, huzur bozan bir milletvekillerinin saçmalayan ve abuk subuk açıklamalarının altında kaldıkları için.
Saçmalayan bir milletvekili. Heh,
Çıkıp adam gibi özür dileseler yine problem yok. Özür dilemiyorlar, bunların aldığı arkasına.
şimdi ona geleceğiz. Şimdi ona geleceğiz. Bak Ekrem, adam dediğin nedir biliyor musun? Ekranda bir adamın yazdığını görüyoruz.
Özür diliyorum, bunu o geçmeden de bir şey söyleyeyim. Algı yönetimiyle ilgili arkadaşlara bir ders vereyim. Algı yönetimi gerçeklere dayanması lazım. Eğer bir algı yönetimi yapacaksanız sizin o ajansınıza söyleyin. Algı yönetimi gerçeklere dayanacak. Gerçeklere dayanmayan algı yönetiminde rezil kepaze olursunuz.
Fırıldaklara değil. Ya bunlara Sadık, Türkiye'de bir tek bunlar rezil olmaz.
Çıkıyorsun, suikast var. Nerede suikast var?
Bak her şeyi yaparlar, rezil olmazlar. Abi taciz üzerinde, cinsel istismar üzerinde yakalıyorsun. Diyor ki rant çetesi benimle uğraşıyor. Ama Atatürkçüyüm, laikim ya. Laikim diyor.
Evet.
Ve o iki cümle komplo, rant çetesi, Atatürkçüyüm, laikim.
Komplo. Komplo.
Bütün suçları, bütün günahları temizliyor. Bir adamın, adam oğlu adamın tweetini okuyacağız. Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan. İstanbul gibi turistik bir yerde belediye başkanlığı yapmıyor. Terörün bir zamanlar kol gezdiği bir şehri Ağrı'yı bileğinin hakkıyla söke söke HDP'den aldı. Belediye başkanlığı yapıyor. Orada her gün onlarca ölüm tehdidi alıyor. Diyor ki Ekrem İmamoğlu gizli kalması gereken bir bilgiyi sızdırarak aklınca menfaat elde etmeye çalışıyor. PKK, KCK tarafından her gün bize onlarca tehdit geliyor. Yazının bir bölümünü sizlerle paylaşıyorum. Diğer bölümü bana kalsın. Gizli bir şey paylaşmak terör örgütlerine destektir. Savcı Sayan Orhan Miroğlu, ben şunu biliyorum. Orhan Miroğlu'nun 8-10 tane koruması var. Hakikaten namlunun ucunda diyebileceğimiz bir an. Bir gün çıkıp ben tehdit alıyorum dedi mi?
Şimdi diğer taraftan da Başkan Bey, geçen hafta hatırlayın. Taksicileri kim o, bana bağıran kim, bana bu lafı söyleyen kim diye gittiği makamından geriye geliyor. Sağda solda hesap soruyor. Şimdi bir taraftan da böyle hareket eden bir adam var. Ondan sonra da bana o yapılacak, bu yapılacak deniyor. Korumaları da orada. Ya böyle bir komik durum olmaz abi.
Şimdi bir
Yani bir iş yapıyorsun, bari akıllı bir şey yapın yani.
terör örgütü İstanbul'da eylem yapacaksa şu anda eylem yapabilecek en güçlü terör örgütü hangisidir Sadık? PKK mı?
PKK.
Peki demin de söyledim.
Sonra da DHKPC.
PKK
Bir şey daha söyleyeceğim. Bakan Bey, yani İçişleri Bakanımızın sizin programınızda yanlış hatırlamıyorsam terör örgütleriyle ilgili hazırladığı bir sürü klasör vardı. Orada şu var. Herkesi çok iyi bir şekilde inceliyorlar, biliyorlar, takip ediyorlar.
tamam.
Eğer böyle bir durum olmuş olsa zaten müdahale edecek durumdalar. Ha tabii Allah göstermesin. Olabilir mi? Yarın da olabilir. Bütün herkes olabilir.
Ya bu IŞİD'in, DAEŞ'in,
Ama burada bir belirti yok, bir şey yok. Yani Emniyet, İçişleri Bakanı açıklama yaptı. Böyle bir ekip de bulmadık, adam da bulmadık, silah da bulmadık, plan da bulmadık, kimse de yok.
ya ben sana bak, ben sana olayın özetini yapayım mı? Bundan 15 gün önce DAEŞ'in İstanbul sorumlusu hücre eviyle birlikte çökertildi. İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü paketledi bunu. Bunu konuşturdular. Bu <coughs> eğer yakalanmasaydık çeşitli siyasilere bazı eylemlerde bulunacaktık. Bunun içinde suikast girişimi var.
Oradan da bunlar oraya mı yürüyorlar?
Sayısız suikastçı siyasetçinin ismini verdiler. Bunlardan biri de Ekrem İmamoğlu'ydu. Ekrem İmamoğlu'na da devlet şeffaflık gereği dedi ki DAEŞ'in İstanbul sorumlusunu yakaladık. İfadesinde, itirafında, bilmem şuyunda her ne dersen senin de isminin aralarında geçtiği bazı eylemler konusunda çalıştıklarını ve yakalandıklarını söylediler. Bu konuda biz gerekli çalışmaları yapıyoruz dedi. Yeni koruma talebidir, şudur budur filan falan yok. Ekrem İmamoğlu da baktı ki CK, Barış Yarkadaş'ın deyimiyle CK Canan Kaftancıoğlu zor duruma düştü.
CHP'ye millet salladıkça sallıyor. Dedi ki ya ben bunu buradan kullanayım yürüyeyim dedi ama böyle rezil kepaze oldu.
Şimdi özür diliyorum. Eskiden bir tabir vardı. Ajanlar devrede derdik. Artık ajans devrede diyoruz abi.
<laughs> Ajanslar devrede.
Ajans devrede deyince anla ki ajans yine devreye girdi, bir algı yönetimi başlamıştır.
Evet. Bu arada bu haberin ilk önce Oda TV'ye gitme nedeni de şu. Murat Ongun, Soner Yalçın'la çok iyi bir arkadaşlığı var. Geçmişe dayanan. Soner Yalçın'ın ricasıyla Ekrem İmamoğlu'nun danışmanlığına yanına geçen bir arkadaş. O notu da bu iddiada sosyal medyada ve bazı yazarlar tarafından dillendiriliyor. Onu da söyleyelim. Deminki soruyu tekrar ediyorum. İstanbul'da bir terör eylemi olacaksa bunu yapacak ilk terör örgütü olarak akla PKK gelir değil mi?
İttifak suikastı olursa olur abi bu şehirde. Bu şehirde de bu ülkede de.
Hah. Ağzın bal yesin.
Niye ittifak suikastı diyorum?
Tam yerine şey yaptı.
Niye ittifak suikastı diyorum?
Şimdi PKK, DHK, PKK, KCK.
KCK. Demin Savcı Sayan Belediye Başkanı, Ağrı Belediye Başkanımız da dedi ya abi.
Ekrem İmamoğlu'na. Heh.
Ben her gün PKK, KCK'dan tehdit alıyorum.
Peki Ekrem İmamoğlu bu tehditlerden alır mı?
İşte demek ki tehdit almıyormuş. Ama garip garip olan bir şey var.
Almaz. Almaz. Niye almaz?
Niye? Niye almaz?
Çünkü altını kırmızı çizgiyle, kalın çizgiyle çizerek söylüyorum. Çünkü PKK, KCK, CHP İstanbul teşkilatlarını ve belediyelerinin ta içinde.